New video guys, nice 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 nice.
Hayatımlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüyle karşınızdayız. Abi A K'yi severim. Kardeşim özür dilerim, silahın olduğu yere ben atladım. Özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Şu bömbeyi de al. Abi hemen yukarı çık. Hemen yukarı çık. Buraya mı oynayacak o? Teşekkür ederim silah getirdiğin için. Ama Kar doksan sekiz değil de Scar'ı alsam nasıl olur şimdilik? Aynen kanka. E bunun da mermisi yok. Abi ben şunu basabilir miyim? Ama bunu kullanmak istemiyorum. Ama sen diyorsun ki abi lütfen kullan diyorsun. Tamam mı? Sen ne yapıyorsun ablacığım orada? Hayır ben hiç öyle bir malumat vermedim size ama. Burada da bir kıpırdak arkadaşımız var. Kardeşim. Dur şuradan ben bir bir tık geri çıkarayım derken abi M G'yi buldum. Bir dakika abi. Arkamda ses var. Abi bir dakika. Sen bir kenara gel kardeşim. Şu kask ikimizi alalım. Şu kardeşimde neler var? Yelek melek ver abi şu yeleği. Tamam abi. Size hiçbir şey demedim ben. Abi ben şurada bir canımı fullleyeyim. Evet kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kucak dolusu beğenilerle geldiniz inşallah. Şuradan ben bir etrafı süzebilir miyim abi? Bir tane daha ağrı kesici döneyim. Abi ileride bir ses var ama bir ağım olsa mükemmel olur. Anneciğim sen ne yapıyorsun ya? Sakın benim kilimi çektim deme. Sakın öyle bir hata yapma. Ver abi şu orağı. Ver lan bir A. Püh, Allah bela. Aha bak. Geliyor mu gidiyor mu ne yapıyor? Evet. Oğlum ne yapacak o? Gel kardeşim. Hoş geldin.
Güle güle. Yaklaştı. Tepede mi? Tepede abi. Abi şu bombayı... Lan al artık bombayı. Adamı orada görüyorum. Kardeşim şunu alır mısın içine? Al bitsin bu sevda. Almadı. Bir tane daha var. Bir şeyler içiyor. Şöyle. Benim bombam daha iyiymiş kanka. Benim ilerideki kilim de gelmedi değil mi? Gelmedi gelmedi. Ananı avradını geliyor. Kaldırmış mı onlar birbirlerini? Aynen köşede gördüm. Ne yapacak o? Sanki bir şeyler yapıyor ama ne yaptığını ben de bilmiyorum abi. Nereye geldi lan o? Tamam. Bak bombam da yok. Bir şeyim de yok. Benim var ya bunu reloadlayıp buraya oynamam lazım abi. Yapacağım başka hiçbir şey yok ama benim cayır cayır killleri de çekiyorlar arkadaşlar. Şuradan ben bir ağır kesici içeyim. Sanki biri bir şey kurdu mu? Megem var ya. Canlanma kartım da var. Dur abi. Geldim. Şunun birinde A var abi. Şu A'yı bir alabilir miyim? Vallahi tek derdim o şu an. Hadi la. Şunda mı A var? Aynen kardeşim. Var ya sen adamın kralısın.
I got supplies.
Bak seni o kadar çok seviyorum ki. Dur abi direkt sargı bezi dönelim. Dön kardeşim, seni o kadar çok seviyorum ki. Ne sen sor ne ben söyleyeyim. Benim gerçekten bir iki kill de yalan oldu arkadaşlar. Bu arada beğenen, paylaşan, yorum atan herkese sonsuz teşekkürler. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Vallahi bir ses aldım. Dur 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 dur. Abi eminim bir ses aldım ha.
Annem sen ne yapıyorsun orada? Oğlum. Oraya çıkınca ben seni göremeyeceğim mi lan? Ha? Manyağa bak ya. Tamamdır abi. Şu anlık her şeyimiz mevcut. kırk beşte dolarımız var kardeşim. Bu nereden geldi? Justin sen ne yapıyorsun burada? Oğlum ben sizi vurmaktan yoruldum. Bir tane susturucu çekelim gidelim abi. Ben sizi vurmaktan yoruldum. Siz ölmekten yorulmadınız mı? Evet kardeşim dokuz kille çıkıyoruz buradan ama ufak bir sıkıntı var. Çok erken eridi. on yedi kişi kalmış oyunda ya. Hemen gereken mücadelemizi vereceğiz. Sizleri de bir zahmet olmasa beğenirseniz kardeşim. Bu arada ufak bir açıklama yapayım arkadaşlar. İzlenme oranlarımıza göre beğeni sayılarımız gerçekten düşük. Ahmet tamamen ücretsiz orada bir beğeni bırakırsan emeğe saygı olarak mükemmel ötesi bir şey olur. Birini mi gördüm ben orada? Evet. Vallahi görmüşüm. Oğlum sana sıkıyorlar. Hala loot peşindesin lan. Dur abi. Adama sıkıyorum. Adam hala lootlanacağım diye uğraşıyor lan. İyi misin sen kardeşim? Tepeye çık. Aynen. Nerede o? Nereye gitti lan o? Dur abi oynayacağız. Tut kardeşim. Yaklaştım. O buralarda bir yerde abi ama. Gelecek bak. Annem köşeden geliyor ya. Oğlum. Millet bıraktı loot'u falan, adam kalmadı zaten. Sen hala orada bir şeyler lootlanacağım derdindesin ya. Abi şu drop'un orada da adam olabilir. Bir sıkışma sesleri aldım çünkü. Hemen oraya doğru oynayacak. Kardeşim şöyle drop'un oraya doğru geldim ama. Buralarda birileri olması lazım. Altta falan. Altta mı o?
Genco oğlum. Bugün bana hiç iyi insanlar denk gelmiyor abi. Hani gerçekten iyi insanlar denk gelmiyor. Hep çok agresifler denk geliyor kardeşim. Bak drop'tan Groza'yı almış. Yani sen de drop'tan Groza'yı alınca her şey biteceğini sanıyorsun ama yanılıyorsun kardeşim. Tamam. Burayı da lootladık. Gidebiliriz abi. Alana bir bakalım. Mid'de. Alan mid'de. Mid'e doğru hareket edebiliriz. Hayır hayır bak. Hayır. Bunu yapma işte. Bak bunu yapma. Kabak gibi köprünün ortasındayım. Markete takılsan adamı öldürdükten sonra. Hah. Bir ses kasayım ben bir. Sıkan falan var mı? Hala yok abi. Yok. Abi nerede takılıyor görüyorsunuz mu? Dur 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 dur. Dur. Püh, Allah belanı vermesin. Zaten adam kalmadı. Bayılt bari, öldürme ya. E sen naneyi yemedin mi kardeşim? İki kişi. Çok iyi. Dur. Önce arkadakini alalım değil mi? Önce arkadakini alalım. Şuradan alırız onu. Tamam o da gitti. Ulan Enes. Son bir abi, bunların arkadaşı. Bunların arkadaşı. Biraz yaklaşmam lazım. Nerede bu? Şöyle bir iki tane bomba attım abi buraya. Tamam. Bir de molotof atalım. Hatta iki molotof atalım. Evet. Son bir bunların arkadaşı. Orada bir daha baygın olması lazım abi. Tamam. Adamlar orada değil büyük ihtimal. Değil değil mi? Zaten alan dışında orası da. Evet arkadaş, birebir kaldık kardeşim. Neredesin? Vallahi bir şey söyleyeyim mi? M G'm var. Dingilini çıkartırım. Bombam iyi. üç tane bombam var. Abi ben şu... Dur lan, ağla ağla. Bir hareket edelim abi. Bu beni kesin ablukaya getirir. Açıkta bir yerde vurur ama. Hayırlısı diyelim. Görsem de öldürse vallahi helal olsun diyeceğim. Ha.
Helal olsun. Evet arkadaşlar, on dört leş iki bin altı yüz iki hasar. Bu arada ben ağacın arkasına da geçtim. Nasıl vurdu bilmiyorum. Ama adama helal olsun. Yalnız avantajlı olan oydu. Çünkü o benim yerimi biliyor. En azından nerede olduğunu takım arkadaşlarını öldürdüğüm için. Ben onun ise yerini bilmiyorum. Neyse, bu tarz şeyler olabiliyor. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoyla görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayalım. Evet hayatımlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yepyeni bir Pubg Mobile bölümüyle karşınızdayız. Ver abi şu silah. Özür dilerim. Ananı avradını. Bu abi ne oluyor abi? Abi ne oluyor? Şu kilimi çekebilir miyim ben? Şuradaki kardeşler nerede? Orada biri mi var? Yok. Bak şunu da şuradan alabiliriz. Sağda bir ses mi aldım ben? Yok. Bir dakika kardeşim. Groza'ya geçsem mi geçmesem mi bilmiyorum ama çok fena sıkıntıdayım. Onu biliyorum. Evet. Buraya açı vermiyorum değil mi bu arada? Tamam, vermiyor. Hayır hayır hayır. Sakın öyle bir hata yapmayın. Bom Bomba deneme gibi bir hata gelmesin sakın. Mermi azlığından dolayı kardeşim Groza'ya geçtim. Benim baygınlar yalan oldu. Altımda kapır kupur ananı avradı. Aşağı düştüm. Lan aşağı. Aşağı düştüm abi ama. Abi. Bir dakika kardeşim. Kardeşim bir dakika bir dakika. Evet arkadaşlar, bu sefer de öbür tarafa geldik. Uçak çok... Aa, bana bir kill geldi. Uçak yakın geçiyordu. Hemen şuraya lootlayalım. Bir dönüştürebilirsek A dönüştürelim. Hızlı ve seri bir şekilde gidelim abi buradan. Adam aramaya son gaz devam. Bu arada arkadaşlar beğenen, paylaşan, yorum atan herkese sonsuz teşekkürler. Sizlerin sayenizde güzel yerlere geleceğime inanıyorum. Avu alırım. Avuk oynayalım değil mi ya? Evet abi, avuk oynayalım. Hemen ben A yapayım gideyim abi. Şükür. Şükür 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 şükür.
Kardeşim şöyle bir markete geldim. Hemen bir M yirmi dört çekeceğiz. Bir altı X çekeceğiz. Şunları bir alalım. Tamam mı? Şunu da at abi. Şunu da at abi. altı X'imizi takalım. Kaç dolarımız kalmış? yirmi bir dolarımız kalmış. Şunu da alalım. Bir tane de ne alacağız abi? Şarjör alacağız. ellilik şarjör alalım abi. altı dolarımız kalmış. Bombamız, sığmamız, molotofumuz, her şeyimiz var. Gidelim abi. Gidelim gidelim gidelim. Ağı yaptım. O yüzden var ya ben bu maçı sizlere hediye etmek istiyorum arkadaşlar. Kardeşim şöyle midin üstündeki harabe evlere kadar geldim. Ama gel gelelim ne ses var ne soluk var. Midde adam vardır diye tahmin ediyorum ama bir sıkışma sesi alsam gideceğim de almadığım için şu tarafa doğru oynamak istiyorum. İlla ki buradan adam buluruz kardeşim. Bir dakika abi, şu botu çekebilir miyim? Şimdi siz oynarım. Nereden sıkış- sıkışıyorsunuz? Oğlum orada arabalar ne yapıyor? Ha? Onların tepesini almam lazım değil mi? Gerçi alan dışı otuz saniye sonra falan gelecekler. Alan dışında oynasam mı oynamasam mı? Gerçekten çok tereddütteyim abi. Aha abi araba gidiyor oradan. Abi oynamayayım değil mi ya? Abi alan dışı ya. Şimdi boş boşuna alanda kendimi muhafaza edeyim. Geleni ben çok rahat avlarım. Hatta şu kayayı da kendime cover edeyim. En az iki kişi var orada abi. İki leşte alırsak güzel olur yani. Bizim için de güzel olur. Kilimiz biraz toparlanır. Zaten dokuz kişi kalmış. Biri ben sekiz. İkisi orada. Kardeşim alan geliyor be. Abi yok gelmiyor bunlar. Sıkışma seslerini de aldım. Ben direkt oynamam lazım. Kardeşim bir Dotka'yla ulan milletin ağı altmış metre tutuyor. Dur dur dur. Yattı oraya. Yoksa gitti mi direkt? Bu ne? Tamam o baygın. Ulan alana da, alan da gelecek ama ben var ya şu önüme alana doğru oynamam lazım. Kardeşim bir tut be. Sanki şu evden sıkan var diye tahmin ediyorum ama.
Ben baymadım onu. Çekemedim. Şöyle girdim alana. Biri orada kaldı. Anan avradını. Ben niye alamadım onu? Vallahi alamadım. Şöyle şu tarafa doğru bir bomba atabilir miyim? Ben nasıl alamadım onu ya? Bak onu baydılar. Şunları gördüm galiba arkadaşlar. Yok. Aa, adam bitmiş lan. Aa, adam bitmiş.
Victory belongs to us.
Oğlum hiç dikkat etmedim lan ben. Evet arkadaşlar, sekiz leş bin beş yüz on dokuz hasar ama ne ara bitti ben hiç eminim yani hiç dikkat etmedim gerçekten.